Ya da e, şey yaparak, e, aşağılayarak e, kin ve düşmanlığa tahrik etmek ise eğer, o zaman şeyi e, Fethullah Gülen cemaatini Müslüman bir grup olarak tanıyorlar demektir. Şimdi bakın şu fotoğraflara bakın. Burada Fethullah nerede var? Anma topla. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı adına yayınlanmış on beş Temmuz afişleri.
Tabii. iki bin on altı.
iki bin on altı. iki bin on altı darbeden hemen sonra.
Hemen darbeden sonra, pardon. Darbeden hemen sonraki yıl yapıldı bunlar, evet.
Bak hem askerlerin aşağılandığı fotoğraflar var, resimler var burada. Sanki siviller bastırılmış gibi davranıyor bu darbeyi gösteriyorlar. Ve bunun, buranın, bu afişlerin, bu anma etkinliklerinin hiçbirinde Fethullah Gülen çetesi, Fethullahçı terör örgütü yok. Kim var burada? Asker var. Üstelik askerler aşağılanmış burada. Yani darbeci ağlıyor, perişan, başını öne eğmiş.
Evet.
Yani köprüdeki görüntüler var. Bir, bu darbeyi bastıran Kemalist askerlerin, yurtsever subayların varlığını da gizliyor bu yaklaşım. Ergenekon davasından, askeri casusluk davasından, balyoz davasından yargılanan iki yıl, üç yıl hapiste yatıp göreve dönen, hapiste kalıp göreve dönen subayların emeğine ve hakkına hakarettir bu. Örneğin Jandarma Genel Komutanlığı'nı kim ele geçirdi? Balyoz davasından üç yıl hapis yatmış yurtsever Atatürkçü subaylar ele geçirdi, darbecilerden aldı.
Kurtardı.
Kurtardılar Jandarma Genel Komutanlığı. Jandarma orduda e, her zaman, darbelerde her zaman önemlidir. Araziyi kontrol eden jandarmadır çünkü. Peki İstanbul'da Zırhlı Tugay'ı, Maltepe Zırhlı Tugay'ını darbecilerden alan kim? üç yıl iki ay hapiste yatan iki albay.